Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine karşınızda bir premium set kutu açılışı ve model tanıtımı ile birlikteyiz. F P Y seksen altı kodlu kutumuz. Yavaş yavaş bunu açalım. İçinden hangi set çıkacak? Birazdan göreceğiz. Başlıkta da yazıyor zaten. Arkadaşlar ben bunu açarken siz de şu aşağıdan çıkan, e, kanala abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğen tuşlarına basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Evet. Büyük bir ihtimal Chase yok içinde arkadaşlar. Evet. Yok. Yine de güzel bir set olduğunu düşünüyorum. Ben ilk önce şunları şöyle bir çıkartayım. Mercedes Benz beş yüz E mükemmel bir model. İkincisi. Şunları koyayım. B M W iki bin bir M beş. Ya hayalimdeki araba. Onu da şöyle koyayım. İkincisi, üçüncüsü yetmiş üç Volvo yüz kırk iki G L modeli. Car Culture serisi arkadaşlar bu arada. seksen yedi Ford Sierra Cosworth. Çok güzel bir araba bu da. Bu da ondan. Bu da seksen dokuz Porsche dokuz yüz kırk dört Turbo. Renk bayıldım. Evet, F P Y seksen altı kodlu setimiz. Arkadaşlar şu arkada gördüğümüz olduğunuz bir bölü kırk üç model James Bond, e, modellerinin çoğu satılık. Eğer ilgilenen arkadaşlar varsa bana Instagram'dan, e, buradan yazabilirler. Ben şunları düzelteyim. Ondan sonra model tanıtımına ve kutu açılışına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, F P Y seksen altı kodlu, e, Hot Wheels Premium Car Culture serisinin bir seti karşınızda sizlerle. Şimdi birinci aracımız, o bir sırayla başlayalım. iki bin bir B M W M beş kırmızı renk, oldukça güzel bir model arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için baştan söylüyorum. Hot Wheels Premium F P Y seksen altı kodu burada yazıyor. Ee, Car Culture serisinin bir seti. beş model var setin içinde. Kanyon diye de geçiyor arkadaşlar. Kanyon set diye de geçiyor. Bu arkasında yazıyor. Birinci modelimiz B M W'ydi. Bunun alttan kutusunu açalım. Bakalım bizi nasıl bir model karşılıyor.
Arkadaşlar model gerçekten çok güzel. Jantlar mükemmel olmuş. Biraz daha bir M jant takılabilirdi diye düşünüyorum. B M W iki bin bir M beş altta yazıyor. Ön far detayları fena değil. Şöyle göstereyim ben size. Bugün biraz zor bir alanda çekim yapıyorum. Arka plakalık M beş yazısı, far detayları çok iyi olmuş. Aynalarımız metal. Arka spoilerımız metal. Oldukça güzel bir model. M beş bunun Estoril Blue diye bir rengi var arkadaşlar. Ee, muhakkak görmüşsünüzdür. O renk benim en çok sevdiğim renklerden ve M beşe en çok yakışan renklerden diye düşünüyorum. Şimdi ikinci aracımız ise arkadaşlar bin dokuz yüz seksen yedi Ford Sierra Cosworth. Bu da oldukça güzel bir rally arabası bence. Jantları da hoş olmuş. Bunu da bir kutusundan şöyle çıkartıp bakalım. Arkadaşlar bizi Instagram'dan da takip ederseniz mutlu oluruz. Evet. bin dokuz yüz seksen yedi model Ford. Dediğim gibi yani birazcık zor şartlarda çekiyorum. Tripodu almayı unutmuşum. Ee, far detaylarımız bu şekilde. Ford logosu bu şekilde. Önde karlığımız var. Jantlarımız oldukça güzel olmuş. Benzin deposu, kapı detayları on numara. Arka spoilerımız metal arkadaşlar. Plaka ve Sierra detaylarımız gözden kaçmıyor. Ford logosu burada. Tek kapı, soldan direksiyon, ön motorda havalandırma yerlerimiz var. Aynalarımız yine metal. Oldukça güzel bir model bence bu da arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bunu da böyle koyduk. Şimdi üçüncü modelimiz arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dokuz Porsche dokuz yüz kırk dört Turbo. Rengi çok güzel. Estoril Blue da M beşteki Estoril Blue'da bahsettiğim renk de bunun biraz daha açığı arkadaşlar. Evet. Daha özenli açmaya çalışıyorum. Bilenleriniz bilir. Önceden çatır çutur yırtıyordum. Kanyon setinin yazısı da burada. Renk gerçekten mükemmel arkadaşlar. Jantlar klasik Porsche jantı. E, R L C'miz vardı bir tane biliyorsunuz, Magnus Walker. Onun jantları da bu şekildeydi. Arka far detayları bu şekilde işlenmiş. Bence set çok güzel bence. Yine aynalarımız Metal ve biliyorsunuz bunun reguları çıkmıştı ve arkasında şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Bilenleriniz bilir. Ee, bir doktorun hikayesi vardı. Ee, yanılmıyorsam tasarlayan mı hastalandı, bir doktor hikayesi vardı. Onun anısına stetoskop konmuştu. Arka bagaj kısmına nasıl gösterebilirim şöyle. Gözükmüyor değil mi? Ama bilenleriniz biliyor arkadaşlar. Ön far detaylarımız böyle gömme, Porsche logosu mevcut bu şekilde. Soldan direksiyonlu bir model. Üçüncü aracımız da böyle. Şimdi gelelim dördüncü aracımıza. bin dokuz yüz yetmiş üç Volvo yüz kırk iki G L modeli arkadaşlar. Yani basık gözüküyor bayağı. Evet, birazcık zor açıyoruz. Model bu şekilde basılmış arkadaşlar. Arka lastikler ve ön lastikler gömük duruyor. Arka plakalık ve far detayları bence çok güzel. Volvo kırk iki plakalıkla yazıyor. Çok güzel model bence arkadaşlar. Ön far detayları bu şekilde. Volvo logosu klasik yerleştirilmiş. Soldan direksiyonlu. Tek kapı. Egzoz çıkışı harika olmuş. Çok güzel bir model arkadaşlar bence. Kesinlikle çok güzel. Belki yani çoğu regulardan, ya pardon, çoğu premium'dan güzel olmuş. Bu set mükemmel arkadaşlar. Alabilen varsa alsın. Bu set gerçekten çok güzel. Şimdi gelelim e, bu setin Chase modeline. Mercedes-Benz beş yüz E modeli bu sette Chase çıkıyor arkadaşlar. Chase nedir bilmeyenleriniz varsa da sıfır numara yazıyor burada. Ve bu model siyah oluyor genelde. Yani yüzde doksan dokuz Chase'lerimiz siyah. Daha doğrusu yüzde yüz diyebiliriz. Model çok güzel. Şimdi bir açıp bakalım. Bu setin, e, en çok aranan modeli diyebiliriz. Yani bu sette boş yok. Bence boş yok arkadaşlar. Volvo da çok güzel. Ford da çok güzel. Bence sette boş yok. Dediğim gibi bulabiliyorsanız alın, koleksiyonunuza katın. Evet, şu modelin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bir bakın ya. Jantlar, arka far detayları, kapı açma yerleri, ön panjur, aynalar, koltuklar. Çok güzel olmuş ya. Evet. Mercedes-Benz beş yüz E modeli arkadaşlar. Plakalımız bu şekildeydi. Mercedes logosunu ve beş yüz E yazısını görüyorsunuz.
Hot Wheels V yüz yirmi dört kasa olan modelimiz arkadaşlar. Orada plakalığa yazmış Hot Wheels'te. Jantlar gerçekten oldukça yakışmış. Ee, zaten bu modellerde alttaki bölüm, yani şu koyu renkli olan kısım genelde ya plastik oluyor ya da böyle renkli, koyu renkli oluyor arkadaşlar. Benzin deposuna kadar işlenmiş. Yani far detayları biraz daha güzel olabilirdi ya da mika olabilirdi. Gerçekten çok güzel bir model. Dediğim gibi Chase bu model arkadaşlar. Bu setten çıkan Chase. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi setimiz çok güzeldi. Ee, yani kanala abone olmayı da unutmayın bu arada. Şu yandan sağdan soldan çıkıyor. Ee, Instagram'dan takip edin bizi. Bu set hakkındaki yorumlarınızı yapın. Beğeni yapın ki bize destek olmak için yorumlarda belirtirsiniz. Ee, videomuz daha ön planlara çıkar. Bizim tek istediğimiz sizden, eğer abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsunlar. Bizleri yalnız bırakmasınlar bu camiada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu set dediğim gibi mükemmel arkadaşlar. Umarım hepiniz, isteyenler daha doğrusu alır, kavuşur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.